Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Bu da Geçer Yahu oyunumuzun seyirci tarafından çok beğenilmesinin sebeplerinden birini milli mücadele duygusu olduğunu söyleyebilirim. Bu güzel vatanımızın kurtuluş hikayesine bir başkaldırı olarak e, oyunumuzu seyircilerimize sergiliyoruz. Bununla birlikte ekip uyumunu söyleyebilirim. E, yıllardan beri birlikte oynamaktayız e, Perde Sanat Tiyatrosu çatısı altında. Bunun da sahneye, seyirciye yansıdığını düşünüyorum. Enerjimizin, motivasyonumuzun yüksek olması, disipline verdiğimiz önemin seyirciye aksettirebildiğimizi düşünüyorum. Kısaca bunları söyleyebilirim. Çok teşekkür ederim.
Ee, ya en başta buna anlatılan hikaye diyebilirim. Çünkü Türk milletinin işgal halindeyken oradan ayaklanıp harekete geçtiği ilk kıvılcımları anlattığı bir dönem var. Bu öyle bir dönemi anlatıyor oyun. Ee, ve işte o tarihi hikayeyi biraz daha böyle satır alanına inerek, inceleyerek anlatıyor. Yani o dönemde yaşamış ve o milli mücadeleyi, dayanışmayı kendi gücüyle, kendi yapabildikleriyle ilerleten bir ekibi anlatıyor. Ve tabii biz bunu e, biraz daha böyle tarihi bu hikayeyi biraz daha böyle mizahi açıdan ele alıyoruz. E, o yüzden de hem bizi hem seyirciyi de bu mizahi açıdan alınan bu satır araları çok etkileyici bir hale getiriyor. Yani hikaye seyirci de ondan etkileniyor ve biz de çok etkileniyoruz. Zaten oynarken onun gururuyla, onun sevinciyle, onun şevkiyle oynuyoruz. O da eminim seyirciye de geçiyordur. İkinci olarak da tabii ki ekip ruhu ve senaryodan bahsetmek gerekir ikinci olarak da. Ee, bir kere senaryo çok güzel mizahi yönden ele almış bu e, tarihi olayları. Biz de ekip olarak tabii sahneye çıktığımız zaman hepsi, her oyun sanki ilk oyunumuzmuş gibi aynı heyecanla, aynı şevkle oynuyoruz. Ya artık birbirimizi de tanıyoruz ve hani oynadığımız oyunun ağırlığını anlıyoruz. E, o şeyi seyirciye iletmek istiyoruz. O e, yaşanılan dayanışmayı, hissi, e, içimizde ne varsa o şevki, gururu paylaşmaya çalışıyoruz seyirciyle. E, ekipte de hani birbirimizi de çok seviyoruz. Oyunu da çok seviyoruz. Seyirciyle birlikte gülüyoruz, eğleniyoruz. Bunu seyirciye aktarmak bizi e, gittikçe daha da mutlu ediyor, daha da şevklendiriyor tabii ki.
İstanbul Ses Tiyatrosu'nda oynamak bizim için çok unutulmaz ve tarifi zor bir deneyimdi açıkçası. Çünkü başta Ferhan Şensoy olmak üzere çok büyük ustalarımızın sahne aldığı bir yerde bulunmak bile çok heyecan vericiydi. Böyle köklü ve tarihi bir e, tiyatro sahnesinde oyunumuzu sergilememiz, seyircilerimizle buluşmamız bizi çok mutlu etti açıkçası. E, zaten içeriye girdiğiniz andan itibaren sanki zamanda yolculuk yapmışsınız gibi hissediyorsunuz. O yüzden bizim için hem çok unutulmaz bir temsil hem de çok unutulmaz bir anı oldu. Dilerim ki bir daha Ses Tiyatrosu'nda seyircilerimizle buluşma şansımız olur.
Vallahi açıkçası sadece benim için değil, bütün ekip arkadaşlarım için, hatta tiyatroyla uğraşan herkes için ses bir dönüm noktasıdır, bir eşiktir herhalde. Çünkü az evvel Ezgi'nin de cevaplarına şahit oldum açıkçası. Onun da dediği gibi sahneden içeriye adımınızı atar atmaz bir tarih karşılıyor zaten sizi. Ve yine Ezgi'nin söylediği gibi Ferhan Şensoy'un, Erol Günaydın'ın, Rasim Öztekin'in, Münir Özkul'un çıktığı sahne, üzerini değiştirdiği kulise girmek bile bizim için çok büyük bir artıydı. Çok büyük şeyler öğretti yani. Onlar orada olmasa da oralarda bir yerlerde ne yapıyor bu çocuklar acaba deyip e, kesin bizlere bakıyorlardı, bizleri izliyorlardı. Biz de çok mutlu olduk orada sahne aldığımız için. Ve hepimiz için çok unutulmaz, çok e, büyüleyici bir deneyimdi açıkçası.
Ee, aslında kendi sahnemizin olması iyi bir durum olurdu. Ama biz aslında seyircinin ayağına gidiyoruz. Örnek veriyorum, işte Batıkent'teki insanlar bazen bu taraflara, Çankaya'ya gelemiyor. Ee, veyahut da e, Eryaman tarafı. Biz oralara gidiyoruz ya da Yeni Mahalle tarafına gidiyoruz. Çankaya'ya yukarı çıkıyoruz. İşte buradayız. İstanbul'a gidiyoruz, Konya'ya gidiyoruz, Eskişehir'e gidiyoruz. E, gezici tiyatro olmak aslında bizim için iyi bir durum. Bütün seyircilere ulaşabiliyoruz. E, sahnemizin olmasını tabii ki isteriz. E, imkanlarımız da var aslında. E, yapabiliriz. Ama asıl sorun şurada başlıyor. Devlet e, yakaladığı zaman vergiler vesaire gel diyor. E, bir ortak da devleti oluyor zaten. E, o yüzden zaten bütün sahnelere hemen hemen e, kira ücreti ödüyoruz. Neden kendi sahnemize ödemeyelim? Ödeyebiliriz. O gücümüz de var. Ama dediğim gibi biz e, her bölgede oynamayı çok seviyoruz. Bütün e, seyircilere e, ulaşmak bizim amacımız aslında. Gelecek sezon birçok planımız var aslında. Aslında Ankara seyircisi ne istiyor onu iyi düşünmemiz gerekiyor. Hemen hemen ortalamaya baktığımız zaman Ankara seyircisi komedi istiyor. Ee, birçok oyun e, denedik ama Ankara seyircisi komediye daha yakın, daha sıcak. Çünkü e, kendilerinden bir şey istiyorlar, halktan bir şey istiyorlar. Bizim genel Türk halkımızın e, genel bakış açısı bence. Onlardan birini oynuyorsak eğer zaten tamamen oyunu benimsiyorlar. Ama dediğim gibi planımız var. Umarım sürpriz olsun. Planımızı size kamera arkasında söyleriz. <laughs>
Sosyal medya aktif olmak gerçekten şu anlamda önemli. Biz bağımsız tiyatroyuz. Bizim gibi özel tiyatrolarında görünürlüğü çok önemli. Biz sadece sahnede değil, sahne arkasında da büyük emekler veriyoruz. Ve bu emeğin de hikayesini aslında biz seyirciyle buluşturmak istiyoruz. Seyirciyle aslında e, teknolojiyi bu şekilde bir şekilde bağ kurarak Kullanabiliyoruz. Ki zaten bu sadece tiyatro için değil, e, tüm sektörlerde sosyal medyayı kullanmak çok kıymetli. Ya evet, tiyatro için bu biraz daha e, geri planda kalıyor. Bunun da aslında sebebi biraz da özel tiyatroların yaşadığı o bütçe sorunu, e, maliyetler, e, bir sosyal medya ekibine bir hizmet e, alabilmek e, ciddi paralar. E, buna girilemediği için de biraz geride kalındığını düşünüyorum ben. Biraz da şöyle bir şey de var. Çok yoğun geçiyor sezon, oyunlar, oyun günleri falan. Yani bunun için de ekipten birinin yapabilmesi oyuncu ya da sahne arkasından çok zor oluyor. Yani biz de dışarıdan bu hizmeti ara ara alıyoruz ama daha çok bizim de kendi içimizde açtığımız başvurularda böyle bir alanımız da var sosyal medya ile ilgili. Yani üniversite öğrencileri bu konuda bize destek veriyor. E, videoyu onlar çekiyor. Ben montajını yapıyorum. Asıl en zor kısım montaj kısmı. E, o e, iş e, benim üzerimde olduğu için aslında o oradan da biraz e, şanslıyız diyebiliriz yani perde sanat olarak. Sosyal medyayı yani bizim her oyunda sonra bir e, Reels videomuz genelde oluyor. E, burada seyirciyi bunu göstermekten e, hoşumuza gidiyor. Yani seyirci de bunu seviyor aslında, istiyor aslında bir baktığın zaman da. Ya oyun takvimini önceden belirlememiz şart. E, çünkü bizim ekipteki oyuncu arkadaşlarım aynı zamanda başka sektörde başka işler de e, yapıyorlar profesyonel olarak. O yüzden de bizim mesela şu an Haziran ayındayız ama şu an bizim Eylül, Ekim ve Kasım takvimimiz belli, netleşti. Bunun olması gerekiyor çünkü hepimiz çalışıyoruz. Me- Mesaiden sonra bir tiyatro yapıyoruz. O yüzden de işimizi tiyatroya göre ayarlamamız gerekiyor. İzinlerimizi, işte turnelerimizi. E, o yüzden de e, takvimi önceden belirlememiz e, bu yüzden aslında şart olması gerekiyor ve biz önceden hep duyurusunu önceden çıkıyoruz ve bilet satışlarını da hep önceden açıyoruz. Çünkü bizim oyun biletleri Ankara için bunu söyleyebilirim. Hep e, biletlerimiz öncesinden tükeniyor. Bunun da ben avantajı olarak biletlerin satışa önceden açıldığının faydası olduğunu düşünüyorum. Ya evet, kalabalık kadro olduğu zaman disiplini sağlamak gerçekten çok zor olabiliyor. Ama bunun için de biz uzun yıllardır beraber çalıştığımız için e, ekipte en önemli şey bizde saygı. E, saygı olunca da disiplin geliyor. Ve tabii bizim Perde Sanat Tiyatrosu bir aile tiyatrosu. Bunun da çok önemi var. Her sezon başvurularda e, yeni kişiler ekibe dahil ediyoruz. E, bunları e, süreçleri gerçekten yani sadece ben ya da Caner'le birlikte değil, ekibimizle birlikte bu kişileri seçiyoruz. O yüzden de e, Perde Sanat Tiyatrosu'nda ekibe girip uzun yıllar kalabilmek bizim için çok kıymetli.
Bu da Geçer Yahu devam edecek. E, Frekans'a bir sezon bir ara verdik. E, onu daha da iyi yapacağız. Frekans on bir, e, belki takip etmişsinizdir. Türkiye'de ilk kez bir korku tiyatrosu yaptık. Zombi temalı. Gerçekten çok önemli bir çalışmaydı bizim için. Çok emek verdik. E, Caner Hocam yazdı. Daha iyi yapabilmek için onun üzerinde biraz daha duracağız. E, yeni sezonda yeni bir oyun geliyor. Evet, gelecek. Bunun için zaten e, duyurusunu da yapmıştık daha önceleri. Yeni bir oyun olması gerekiyor çünkü Bu da Geçer Yahu iki sezondur oynuyor. Üçüncü sezonuna gireceği için ekibin de yeni bir oyuna ihtiyacı var. Bizim de, tiyatronun da ve Ankara seyircisinin de. Tam oyun netleşmedi. Şu an iki ya da üç oyun arasında gidip geliyoruz. Ama yeni sezonda yeni oyun olacak. Kasım ayında da premieri yapılacak.